Aykut burada. Aykut'un babası Sinan Bey burada. Sinan Bey'in eşi Nazar'ın ablası Sultan burada. Ve e, Sultan'ın ve Nazar'ın babası Hasan Bey burada. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür abla.
Sonunda tarafları bir araya getirdik. Sinan Bey ve Hasan Bey damat kayınpederken şimdi dünür oldular. Çünkü Nazar ve Aykut'un nikah kıyması dünür olmakla kalmadılar, karşı karşıya geldiler. Çünkü dedi ki Hasan Bey, usuller yerine getirilmedi. Sinan Bey'i suçladı. Birinci de yaptın bu işi, ikinciyi de böyle karambole getiremezsin dedi. Ve bir baba olarak geldi oraya oturdu. Benim isteklerim var dedi. Şimdi kapı açılsın.
Hoş geldin Nazım.
Hoş buldum.
Mis kokulu. Gel.
Nazar eşi Aykut'un çağrısına uydu ve stüdyoya geldi.
Hoş geldin bir tanem.
Hoş buldum.
Nazar bana bak, baban iyi bakmış, biraz kilo mu aldın ne hafif? Vallahi.
Ben daha iyi bakarım ona abla.
Tabii ki bakarsın.
Ben daha iyi bakarım.
Senden yana hiç şüphemiz yok Aykut'um. Hiç. Nazarımı da seni de çok seviyoruz.
Sağ ol abla. Biz de seni çok seviyoruz.
Vallahi çok heyecanlandım abla ya.
Abla, e,
Heyecanlandım. <laughs> Kaç, kaç gündür karını görmüyorsun. Ya istesen gider kapıya dayanır alırsın ama sen terbiyen, efendiliğin kendi getirsin e, Hasan Bey istedin ya da Nazar çıksın gelsin istedin.
Evet.
Bu yüzden dil döktün, Nazar çık gel diye.
Evet abla.
Şimdi biraz önce dediğim gibi tarafları bir araya getirdik mi getirdik. Dedik ki arkadaş kavga etmeden güzel güzel konuşun. Kim ne istiyorsa koysun kozlarını ortaya. Herkes ne istediğini söylesin. Şunun içinden bir çıkmaya çalışalım. En son e, Sinan Bey bir takım vaatlerde bulunduğunda eşi Sultan, yani Nazar'ın ablası Sultan döndü, dedi ki neyin var da bu vaatlerde bulunuyorsun? Nasıl yapacaksın dedi. Aykut ben e, bu vaatleri bir sene su bile içmeden çalışsam, kaç sene?
Dört sene. Dört sene abla, dört sene.
Dört sene pardon, dört sene dedi su bile içmeden abla dedi çalışsam ancak yaparım. Sultan da bu yüzden döndü Sinan Bey'e dedi ki sen niye vaatlerde bulunuyorsun? Sen bunları yapamazsın, biz bunları yapamayız dedi. Bizi aşıyor dedi. Hasan Bey hiç muhatap olmuyor. Koyacaksınız ortaya göreceğim diyor. Buyurun konuşun. Nazar da dün dedi ki ben genç kızların sesiyim dedi. Hepinize kızdı. Ben dedi daha önce evlilik mi yaptım? Tabii ki isteyeceğim dedi.
yani.
Şimdi konuşun bakalım. Buyurun.
Evet baba.
Ben ne konuşuyorsun sen? Konuş bakayım babanla, ne diyecek? Yine aynı şartlarda mı kalacak?
Baba ben kayınbabamla zaten aylardır konuşuyorum.
Ne?
Adam ta Kayseri'den buraya bağlandı. O günden beridir ya adama dökmediğim dil kalmadı.
Tamam şimdi işte... Tamam şimdi kendi de burada, kızı da burada. Hasan Bey ne için burada, neye gelmiş yani bir şey yap bak.
Vallahi baba bak yine tekrar tekrar söylüyorum. Elini vicdanına koy. Orta yolu bulalım. Öyle bir milyonluk altını bizim zaten karşılayamayacağımızı biliyorsun. Benim etim ne budum ne?
Ben bugün hiç konuşmayacağım. Sizi dinleyeceğim. Sizi seyredeceğim. Ne yapabiliyorsunuz bakalım.
Bakalım ne yapıyorsunuz diyor. Öyle mi Hasan Bey?
Evet abla.
Bakalım ne yapacak? İcraat görmek istiyor.
Vallahi baba ben de tek başıma bir şey yapamayacağım. Mecbur yanımda olmanız lazım.
Tamam yanındayız da zaten ikimiz beraber de olsak yani bir ayın içinde hiçbir şey yapamak.
Bir ay içinde, bir ay içinde yapamam dediğini e, hazırlayın.
Ya işte baba.
Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, Sultan kocası Sinan Bey'i aldı, kuyumcuya gitti. Neyle karşılaştılar? O yüzden bir ay içinde ben bunları nasıl yapayım diyor adam. Bir izleyelim.
Ben kızımı aldım. Kızım benim yanımda. Gayet mutlu.
Ne zamana kadar yanında duracak?
Benim isteklerimi ne zaman aldın? O zamana kadar.
Baba senin isteklerinde dereyi doldurup geliyorsun. Söyle bakayım isteklerini baba neymiş bakalım bir.
Beşi bir yerde altın isterim. Zinciriydi, kolyesiydi isterim. İki metre kordon isterim. On tane bilezik isterim.
Oo.
Baba biz öyle şey düğünü yapmıyoruz ki ya.
Ha bunları, bunları yapabilirsen gel. Yapamazsan kendin bilin.
Hasan Bey'in dudak uçuklatan taleplerinden sonra Sinan ve Sultan kuyumcuya gitti.
Merhaba, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasıl yardımcı olabiliriz?
On tane bilezik.
Beş, on tane bilezik.
on tane bilezik.
Evet.
Evet.
Bir bakabilir
Gösterelim.
Onu bir
miyim?
Tabii ki de.
bakalım.
Şöyle bu tarz mı düşünüyoruz?
Bunlardan
İnce demez değil mi?
demez ya.
Bak şu model bayağı popüler bu ara. Böyle bir şey yapabiliriz.
O da güzel.
Tamam bunlardan olsun o zaman.
İyi midir bu?
Evet.
Aynen.
O bir dursun.
İnşallah beğenir gelinimiz de.
Şöyle toplam on adet.
Bunların fiyatları ne kadar?
Bunların fiyatlarını ben söyleyeyim size on adet. Yani şu an dört yüz seksen yedi bin beş yüz T L
Evet, evet.
bileziklerin fiyatı.
Tamam. Bir de beşi bir arada dediler.
Başka bir isteğiniz var mıydı? Bir de beşi bir arada. Güzel bir zincire de onu da yapalım.
Aynen.
Evet.
Bir
on bilezik dört yüz seksen yedi bin T L tutuyor.
Bir de dediğimiz zincir alabilir miyim?
şöyle bir e, zincirimiz var. Buna e, altınları dizip beşi bir arada yapacağız. O da bu şekilde.
Ee, bir şey söyleyeyim. Bundan istemez o. Şu kalınlar var ya.
Daha kalınları. Da, daha
Evet, ondan istiyor.
şu zincir nasıldır?
Evet, aynen.
Şimdi de böyle bir zincire e, beşi bir yerde olacağı için altınları dizeceğiz.
Bunun e, ucuna bir şey takıyorlar ya.
Yarma mı?
Çerçeve.
Yok, evet, çerçeveli olanları var bunların.
Çerçeve olan da var.
Çerçevesi olsa ne oluyormuş yani?
Şöyle bir çerçeve yapsak nasıl uygun olur?
Evet, şunu çerçevenin içine katıyorlar ya.
Bu şekilde.
Evet.
Tamam.
Öyle daha iyi olur.
Herhalde istedikleri tam bu şekil. Bir de
Bunların fiyatları ne kadar bunun? Hep ayrı ayrı herhalde.
Bunun da fiyatına bakalım. Bunun da fiyatı üstünde yazar zaten. Yani sırf zincirin fiyatı şu an yirmi beş bin T L. Sadece zincir.
Evet.
kırk beş bin lirada şu an altınların fiyatı geliyor. Kenarındaki altınlar. on bin lirada çerçevenin fiyatı. Yani toplam fiyatımız şu an seksen bin T L. Sadece beşi bir yerden fiyatı.
seksen bin T L. Bir de iki metre zincir mi diyordu? iki metre zincir.
Bir de iki metre zincir.
Ucunda kolyesi de olacakmış.
iki metre zinciri alabilir miyim arkadaşlar?
Ucunda kolyesi de olacak, evet.
Bakalım tabii. Bir dakika.
Olmazsa olmaz.
Beşi bir yerdenin fiyatı seksen bin T L.
Kolyemiz bu şekilde mi ucundaki istediğimiz?
galiba herhalde öyle istiyorlar.
Bu şekilde iki metre zincirimize şu ürünü takacağım.
Herhalde.
Size öyle göstereceğim görsel olarak. Şöyle de bir görsel olacak.
Anladım.
iki metre zincirle.
İstedikleri bunlar. Toplam fiyat ne kadar?
Başka bir isteğimiz var mıdır? Yani iki yüz yetmiş beş bin T L'de iki metre zincir ve ucumuzun fiyatı.
Top, toplam evet.
Toplam fiyat toplam fiyatı da ben size söyleyeyim hemen. dört yüz seksen yedi bin T L bilezikler, seksen bin T L beşi bir yerde, artı iki yüz yetmiş beş bin lirada iki metre zincir ve ucu, toplam sekiz yüz kırk iki bin beş yüz T L fiyatı var.
İyi. Ha, duydun mu? He, istedikleri böyleymiş bizden.
İstedikleri bunlar.
Evet.
Tamam abi, biz bir bakalım. Ne diyecekler, ne demeyecekler.
Tamamdır. Nasıl uygun görürsünüz?
Bizim de zaten ona bir şey diyeceğimiz şeyimiz yok da.
Nasıl uygun görürsünüz?
Onlar ağzını doldurdu, konuştu. Biz de bakalım ona göre.
Tamamdır.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hasan Bey'in talepleri pahalıya patladı. Sadece takı masrafı sekiz yüz kırk iki bin beş yüz T L tuttu.
Şimdi bu en kötü durumdur değil mi? Yani böyle çıkarttırırsın, çıkarttırırsın. Parayı duyarsın, biz bir sonra tekrar gelelim. Bir insanın düşeceği en zor durumlardan biridir bu.
Aynen öyle abla. İsterim ki yani tamam alalım.
Şimdi insanlar da ikiye ayrıldı biliyor musun? Bir, bir, tar- bir kısım şöyle düşünüyor. Ya ev neredeyse daire parası. Bu kadar da olur mu? Nasıl yapsın Sinan Bey? Bir tarafta Hasan Bey'e hak veriyor. Kız babası isteyecek tabii. Şimdi gel çık.
İşin içinden.
Şimdi dün Sultan bana dedi ya, söz veriyorsun neyine yapacaksın? Farkındaysak oraya da gittik. Bu zinciri beğenmez, kalını olsun. Ucunda kolyesi olsun. On...
O kadar samimi istiyor ki aslında.
Yani he.
O, bak ona ben de dikkat ettim.
Şimdi normalde evet zaten yapacak durumumuz yok da. Sultan da öyle geldi zaten. Hani onu beğenmez Sinan belki ona da laf eder gibisinden ayırıyor, seçiyor. Bu bilezikleri beğenmez şundan olsun. Zaten yok, biz sadece beğendik, gittik, gördük onu.
Nazar gerçekten orada bak izlerken seyircimizin de dikkatini çekti. Ablan orada o kadar samimi seçiyor ki bunu beğenmez, bunun böylesi de olsun. Çıkacak fiyatı bilmiyor ama istiyor aslında, yapmak istiyor.
Yapmak istiyor değil abla. O benim ne kadar kokoş olduğumu bildiği için. Ben öyle basit şeyleri sevmem. Her şeyin en abartısı olacak. Onu bildiği için öyle diyor.
Öyle mi?
Öyle.
E nasıl olacak? E, her şeyin en iyisini istiyorsun da Nazar.
Gösterişli istiyor.
Çeksin kredi oğlu için. Babalar yapıyor oğullarının düğününü yapmak için. Ben burada genç kızların sesiyim. Hani diyor ya bazı anne olacak. Anne olmayı bence bilmiyor o insanlar da. Anne olacak şahıslar. İşte Nazar bu kadar şey istiyor şöyle böyle. İyi o zaman yavrum senin kızına hiç deme ki ne oğlu kızım sevdiğin kız oğlanı gelip kapımıza otur deme. Hadi oğlanı buldun mu tut elinden git desin onu bana söyleyen insanlar. Ben burada genç kızların sesiyim. Ben hiç evlilik yapmamışım. Evlilik yapsam deseniz ki aa Nazar'ın bir tane çocuğu var neyi ne istiyorsun değil. Ama ben evlilik yapmamışım, alacağım. O kaçan kızlar seviyorlar, sevdiklerinin elinden tutup gidiyorlar. Ne var ortada? Hiçbir şey. Elleri boş.
Evet.
Olmayacak böyle. Ben kaçtım ama yine de alacağımı biliyordum, alacağım. Onları alacaklar benim için.